Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün iki tane farklı bir korku oyunu oynayacağız. Böyle oynadım, hiçbir şekilde bir anlam veremedim. Bu kaydı da sonradan çekiyorum zaten. Evet abi, ilk oyunumuzun ismi Where Are You? Hemen başlayalım bakalım. Orochi, Orochi neredesin? Danger. Bu yollar diyor çok huzur verici gözüküyor diyor. Yemin ederim göz kırptığın için sana vurmayacağım diyor. Giriş yapma. Başka bir garip tahta diyor. Yani diyor bu yol diyor şeye götürüyor diyor. Ormana götürüyor diyor. Orochinho'yu bulmam lazım diyor. Karanlık olmadan önce diyor. Orochinho kim oğlum ya? Okuyamıyorum bile. Ne oldu oğlum? Ha! Ananı avradını, bu nasıl oyun? Ne oluyor abi şu an? Ben nereye geldim? Bir şey daha geliyor oradan. Ne oluyor abi? Neredeyiz biz? Oricho. O, o ananı avradım, ne oluyor? Oricho. Neredesin kanka? Vallahi bak bir şey beni kovalıyor. Gelmen lazım şu an. Abi şu şey yap durma lütfen. Ekrana bir şey verirsen ensene patlatırım vallahi. Bir şey geldi. Oğlum bu beni bir yerlere mi ışınlıyor? Oricho. Vallahi gülüşünü duydum kanka. Ormana girsem mi? Yok yine bu var ya. Bu beni her yerde kovalıyor. Öldüm. Hayır Oricho neredesin? Bu nasıl oyun oğlum? Abi şu an ne oluyor? Bu mesela şu adam kim? Ben hiçbir şey anlamadım. İlk başta biraz korktum diye devam ediyorum oyuna. O ağlayarak geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Bizim öbür çocuğu bulmamız lazım. Ya yine mi sen geliyorsun kanka? Sen niye geliyorsun ki? Bu ne ya? Arkamdan zaten sabit bir şey kovalıyor. Abi yine mi geliyorsun kanka? Allah Allah, bizim eleman nerede ki? Map çok sinir bozucu. Aha bir kağıt buldum. Ne? Nasıl okuyacağız oğlum biz bunu ama? Esto bu kafamda mı kaldı benim?
Ha! Bak ananı oğlum, bu niye çok korkuyorum bundan. Bu yazı niye ekranda kaldı abi? Benim sinirim çok bozuldu ama. Ben çıkacağım herhalde bu oyundan. Şu arkamdaki şey bir de bu takip ediyor. Bu kim ya? Zaten Oricho'yu arıyorum. Bir de onun aldı, ne oluyor? Kıyamet kopuyor. Yakalandın diyor. Öldürüldün garip bir şey tarafından. Ve senin küçük kardeşin bulunamadı diyor. Bu ne kanka, ben bunu oynamayacağım ya. Bu ne biçim oyunmuş? Evet arkadaşlar. İkinci oyunumuzun ismi My Strange Attic. Hemen başlayalım. Sustur şunu bir. Oh. Bu ne oğlum? Uzaylılar giremez falan filan. Ne oluyor? Nasıl açacağım ben burayı? Kanka her bir yerden ses geliyor. Bu ne? Bak yemin ediyorum zıplayıp aşağı ineceğim şimdi oradan. Ha, levye varmış burada. Oh. O neydi oğlum? I was here, buradaydım diyor. O senin çatı katına gizlice girdi. Sen uyurken. Tamam. Ben aşağı mı ineceğim? What the hell? Nereye geldik oğlum? Backrooms'a indik. Onanı satayım. Öldüm ki ben. Ne olur jumpscare ile bağırma bak bana. Heh, iyi. Orada kim yaşıyor? Başka bir şey yapabilir. What the... Ne oluyor? Patlayacağım mı? Hızı almışken yardıracağım. Yok, hızım gitti. Ya abi yine aynı yer oğlum. Her yer kapalı buranın. Evet. Nasıl?
Hello. Thanks for your call. Sorry, but we can't hear you. Please, make sure you are not sleeping and call us again. Wake up to continue.
Uyumadığından emin ol ve bizi tekrar ara, seni duyamıyoruz diyor. Uyan şimdi diyor. Nereye ya oğlum? Ne oluyor anasını satayım? Mesela şurayı bir açmak istiyorum. Burada ne var kanka?
Please, wake up.
Burayı bilmemen lazım diyor. Oğlum sen çatıda değil miydin? Aşağı ne ara indin? Çok değişik bir oyunun içine düştüm ya. Ya yeter, video otuz saat olacak arkadaşlar. Ben burada kapatıyorum kaydı ya. Bu ne oğlum?